Değişiyor. Sadece değişen teknoloji değil, dünyada e, alışkanlıklar, hukuk sistemimiz de değişiyor. Bunlardan bir tanesi de önümüzdeki günlerde önemli bir yenilik, bir değişiklik. Bildiğiniz gibi ya da bilmiyorum biliyor musunuz, e, yeni bir e, Adalet Bakanlığı'nın iki bin on bir yılında e, istatistiklerine göre şu anda Türkiye'de altı milyon altı yüz kırk beş bin dokuz yüz yirmi yedi dava var. Ve bu dava dosyaları bir istatistiğe göre Türkiye'de bir hakime e, tam bin elli yedi dava düşüyor. Düşünün, bir hakim bin elli yedi davaya bakıyor. Nereden bakarsanız korkunç yüksek bir rakam. İşte mahkemelerin iş yükünü azaltmak için yirmi iki Haziran'dan itibaren yepyeni bir sistem gelecek. İsmi arabuluculuk uygulaması. Türk hukuk sistemine e, yepyeni bir uygulama diyebiliriz. Özel hukuk anlaşmazlıkları dava açılmadan ve mahkemeye gitmeden arabulucu aracılığıyla çözülecek. Amerika, Fransa, Britanya, Belçika gibi pek çok ülkede uygulanan bu sistem Türkiye'de hangi davalarda devreye girecek ve nasıl uygulanacak? En önemlisi masraflı mı olacak? Arabulucular kimler? Ne, ne tür işlevleri oluyor? İşte bunları bir arabulucuya soralım istedim ve avukat Gizem Tan'ı programımıza davet ettik. Hoş geldiniz Gizem Hanım.
Hoş bulduk.
Siz arabulucu musunuz?
Evet, arabulucuyum ama resmi anlamda yirmi iki Haziran'dan itibaren arabuluculuk da yapabileceğim.
Evet. Her avukat arabulucu olabiliyor mu?
beş yıllık kıdem şartı aranıyor. Bir de hukuk fakültesi mezun olan herkes kasıtlı bir cürümden de eğer ceza almadıysa arabuluculuk yapabilecek.
Diyelim ben birisinden şikayetçiyim. Ee, size geldim. Ya dedim, ben birisinden şikayetçiyim. Avukat olarak tuttum. Karşı tarafta bir avukat tuttu. Ve siz iki avukat mı konuşuyorsunuz? Ne oluyor? Nasıl işliyor sistem?
Şimdi iki avukat konuşuyor. Belli durumlarda taraflar gerçekten aralarında şiddet oluyor ya da hiç uzlaşma imkanları olmuyor. O durumda zaten iki avukatın da duruşmalarla olayı yürütebiliyor olması lazım. Ama bazı durumlarda arabuluculuk yapan avukatlar, özellikle müzakere eğitimi almış olan avukat anlayacaktır ki tansiyon çok yüksek değil taraflar arasında ve uzlaşmaları çok daha mantıklı olabilir. İşte o durumda her iki tarafın avukatı uzlaşma için, arabuluculuk süreci için e, yeşil ışık yakabilecektir. Karşı tarafla da görüşerekten müzakere süreci başlayacaktır.
Nasıl bir müzakere oluyor bu?
Normalde bir arabulucu yürütür bir uyuşmazlığın müzakere sürecini.
Yani bir avukata gidiyorsunuz, iki kişi aynı avukatı tutuyor.
Aynen o şekilde avukat olmaya da bilir. Bir hukuk fakültesi mezunu beş yıllık kıdem şartı olan bir öğretim üyesi de arabulucu olabilir. Ama burada önemli olan arabulucunun tarafsız olması gerekiyor. Yani taraflardan birinin avukatlığını yapan bir kişi arabulucu olamaz. Çünkü diğer taraf itiraz edecektir.
Evet.
Neden? Çünkü avukat menfaati korur. Ancak arabuluculukta Menfaat korunmuyor.
Peki yani şimdi gidiyorsunuz, siz bir karar mı alıyorsunuz? Diyorsunuz ki diyelim bir mal paylaşım var.
Mal paylaşımında
Böyle yapacaksınız, böyle yapacaksınız. Sonra bir tutanak mı oluyor? O sistem nasıl işleyecek?
tarafların örneğin müvekkil geldi, bir mal paylaşımı davası olsun. Karşı tarafla aralarında şiddetli bir geçimsizlik olmasın. Öncelikle ben müvekkile diyeceğim ki karşı tarafla aranız nasıl? Bir müzakere süreciyle sizi uzlaştırmak mümkünse davaya gitmeyelim. Çünkü bu bir özel hukuk uyuşmazlığı ve üzerinde serbestçe tasarruf edebileceğiniz tarzda bir uyuşmazlık. Müvekkile aydınlatacağım. Müvekkil de eğer gerçekten davaya gitmek istemiyorsa, çünkü biliyorsunuz davalar çok uzun sürüyor ve çok masraflı. Bunlardan dolayı da herkes şikayetçi. Makulse eğer ortam, karşı tarafla ben birebir görüşebilirim ya da karşı tarafın avukatıyla ve tarafları arabuluculuk seansıyla, çeşitli müzakere teknikleriyle uzlaştırıyoruz. Uzlaştırdıktan sonra bazen aslında ilk, ilk seansta anlaşılabilir tarafların uzlaşmaya yatkın olup olmadığı. Eğer uzlaşırlarsa ya da uzlaşabilecek durumdalarsa seanslar uzar. dört beş seans daha yapmak mümkün.
Evet.
En sonunda bir sözleşme yapılır, taraflar imzalar. Bu artık tarafları bağlayacaktır. Çünkü karşı taraf diğer tarafın eğer ihlal ettiğini görürse sözleşme, sözleşme aykırılıktan do- dolayı dava açabilecektir. Şerh alınır mahkemeden. Şerh işte bu yapılan sözleşmeyi bağlayıcı e, nitelikte e, bir duruma sokacaktır. Bu şerhi de asıl uyuşmazlığın görevli olduğu mahkemeden alacağız.
Ki o mahkeme sadece sizin getirdiğiniz şeye mi bakacak? Maddelere bakacak.
Maddelere bakacak. Zaten seansta, seansta zaten taraflar uzlaşmış olacak.
İmzalara bakacak.
Sadece şerh alacak. Yani şerh ilam niteliği haline getirecek ve normalde nasıl mahkeme kararlarını icraya koyuyoruz ve e, karşı tarafı zorlayabiliyoruz.
Evet.
Böyle bir e, karar var.
Heh, önemli kısmı bu.
Buna uymak zorundasınız.
Bir sözleşmeden ayıran kısmı sanırım bu.
Tabii önemli olan kısmı bu.
Oradaki uygulama nasıl oluyor?
Oradaki uygulama da şu an tabii Türkiye'de daha çok yeni. Aynı bir mahkeme ilamını nasıl icraya koyuyoruz yine aynı şekilde olacak. Yani gönüllülük ilkesi esas. Arabulucuya gelme konusunda taraflar serbest ve arabulucu hakim gibi karar vermiyor. Yani burada e, kazan kazan var aslında.
Evet.
Nasıl e, davalarda kazanan ve kaybeden var. E, arabulucu sadece tarafları e, uzlaşmaya ikna ediyor.
Yani ben hani biz bunları hep filmlerde görüyoruz ya.
Onun sonucunda,
<laughs> Bunlar hani Amerikan Amerikan filmlerinde işte anladığım kadarıyla şöyle işliyor yani, hani eğer siz uyuşmazsanız mahkemeye gittiğinizde iki avukat da biliyor ki bunun karşılığında şu olur bu olur yani.
evet doğru. Tabii Amerika'da.
Onu görüyorlar yani avukatlar aslında öyle anlaşıyorlar anladığım kadarıyla.
Evet öyle.
Ama bizde o mahkemeye git on yıl yirmi yıl zaman aşımı var bilmem nesi var yani.
Doğru. Çok uzun sürüyor. Çok da masraflı. Amerika'da sistem çok yaygın. Ben iki, iki yıla yakın orada gönüllü arabuluculuk yaptım.
Yaygın mı? Ne tür davalar geliyor genelde?
Orada e, Ekseri aile uyuşmazlıkları ama Türkiye'de de sistem bu şekilde olacak. Mesela bir boşanma kararı için arabulucuya gidilemez. Orada da gidilemez. Ama aile uyuşmazlığında yan uyuşmazlıklar olabilir. Mesela nafaka ve velayete ilişkin durumlarda. Çünkü aile ilişkileri hep devam eder nitelikte olmalı. Taraflar yatkın olabilirler bu durumlarda uzlaşmaya. Amerika'da da daha çok aile arabuluculuğu geçer.
Ne demek aile uyuşmazlığından kastınız ne?
Velayet mesela.
Kayınbirader, velayet.
Velayeti kimde olacak?
<laughs> Kayınbirader bilmem bizim şeyi dövüyor. <laughs> Öyle.
Olur. Yok, şiddet olduğu zaman olmuyor.
Olmuyor mu şimdi?
Zaten kanunda da şiddet olmuyor.
Hangi dava? Şiddet olmuyor.
Kanunda da, yani Türk kanununda özel hukuk uyuşmazlıkları ve üzerlerinde serbestçe tasarrufta bulunabilecekleri tarzdaki özel hukuk uyuşmazlıkları ama şiddet olmayacak.
Ne oluyor mesela? Örnek aile içi uyuşmazlığı dediniz.
Mesela evet, aile içi uyuşmazlığı, velayet, nafaka, işçi işveren uyuşmazlığı olabilir.
Velayet mesela.
Çünkü e, işçi işveren uyuşmazlığı neden yatkın? Çünkü işçi işveren arasındaki bir problemden ötürü davaya e, gidilse davada bir taraf kazanacak, bir taraf kaybedecek ve dolayısıyla iş ilişkisi bozulabilir. Ama arabulucuya gitseler taraflar e, kendi isteklerini söyleyecekler.
Evet.
Herkes kendi menfaatini savunacak, orta yolu bulacaklar ve böyle böylece ilişkileri de bozulmadan devam edebilecektir. Bunun dışında telif alacakları için, telif alacaklarında da çünkü yine taraflar eşittir. Mesela bir cinayet davasında, kamu davalarında gidilemez. Çünkü orada otoriter bir hakim kararı gerekir. E, telif hakları dedik. Onun dışında işçi işveren ticari uyuşmazlıklarda. Neden? Onun içinde e, davalarda örneğin e, şirketler bir hisse alım satım e, uyuşmazlığı olsun. Bütün ticari bilgileri ifşa olur davada. Ama arabuluculukta gizlilik esas olduğu için ticari uyuşmazlıklar için de çok geçerli olacaktır. Ekseri bu tarz uyuşmazlıklar ama vatandaşın aslında kanunda eksiklik var.
Evet.
Çünkü sistem çok yeni. Vatandaşlar hangi tarz uyuşmazlıklar için bu e, sisteme gideceklerini bilemeyebilirler. Özel hukuk uyuşmazlıkları diyor e, kanun maddesinde, ancak bunu biraz daha açmak gerekiyor sizin de sorduğunuz gibi.
Evet.
Ama herhalde e, sistem yavaş yavaş oturacaktır.
Yani bence daha önemlisi, en büyük zorluk mantaliteye alışmak. Çünkü bizde devlet ve hukuk öylesine farklı bir konumda ki insanların kafasında.
Evet.
Hani bir hakim var ve o hakimin karar verdiği, vermesi ve şey olması. Yani bu alışkanlığı değiştirmek sanırım uygulamaya koymaktan daha zor olacak.
Doğru. Zaten arabuluculukla ilgili olumsuz eleştiriler de var. Bir kısım hiç sıcak bakmıyor. Çünkü dediğiniz gibi herkes alıştı mahkeme ortamını görmeye. Cüzi alacaklar için bile insanlar hani dava uzun sürse bile yine de mahkeme kapısına dayanmaya alışmış yıllar içinde. Sistem o yüzden e, umarım bir, bir yıl gibi bir süre içinde
Ama yani bu sistem de sürdürülebilir bir sistem değil. Şimdi bir hakime bin dava düşüyor ya.
tabii çok
Ya bu yani inanılmaz bir bürokrasi. Bir, şimdi siz birisini dava etmeye kalkın en az iki yıl.
tabii
Yani ne hiç önemli değil yani ne olduğu yani.
en az iki yıl.
Hani.
Masraflar çok yüksek. Vergi ödüyorsunuz, harç ödüyorsunuz.
Zaman aşımına uğruyor. Bir de bunun temyiz süreci oluyor. Nereden baksanız üç dört yıl.
üç dört yıl değil mi?
Cüzi alacaklar için de bu böyle.
Herhangi bir dava.
Yani basit bir alacak, basit bir uyuşmazlık için bile o kadar yıllarca sürüyor ki bizler için de zor. Yani avukatlar için de zor. Vekalet ücretini alamıyoruz ona göre. Ee, bu durumda da
Bu peki masrafı ne oluyor bu şeyin?
asgari ücret tarifesi yayınlandı. Minimum e, uyuşmazlık şekline göre seans başına örneğin bir aile uyuşmazlığında altmış liradan başlayacak.
Ne civarında?
Bu ama asgari minimum tutar. Vekalet ücretleri de vardır. E, vekillerin aldığı, baroların belirlediği ve Türkiye Barolar Birliği'nin belirlediği. E, onlarda da bir minimum boşanma davası, icra davası, uyuşmazlık türüne göre. Mukayese ettiğiniz zaman tabii arabuluculuk çok daha uygun, çok daha ekonomik, güçlü güçsüz ayrımı yok. E, sistem oturduktan sonra daha da net anlaşılacağını düşünüyorum.
Bu avukatına göre değişiyor mu? Avukatın saygınlığı, ismi, büyüklüğü ya da davanın büyüklüğü.
Uyuşmazlığı, tabii o her durumda önemli. Tabii avukat orada çok önemli.
Ya altmış liradan başlıyoruz ama onun üst limit yok.
Üst limiti tabii yok, onu belirleyebilirsiniz. Tarafların durumu da önemli tabii. Ekonomik anlamda ödeyemeyen insandan zaten.
Siz tavsiye eder misiniz son olarak bunu sorayım.
Tabii çok tavsiye ediyorum. Bir de ben sempozyum düzenliyorum bu cumartesi. E, arabuluculuk sempozyumu nokta org'dan izleyiciler e, görebilirler, ulaşabilirler ilgilenenler. Amerika'dan da çok değerli hocaları davet ettim.
Evet.
Bu sistemi anlatacaklar.
Amerika'da yaygın dediniz mi? Ya, çok mu yaygın?
Çok yaygın tabii. Orada küçük ceza uyuşmazlıkları için bile arabulucuya gidiyorlar. Örneğin bir hırsızlık vakasında beş bin doları diyelim sınır. beş bin dolar için hiç mahkeme süreciyle uğraşmadan doğrudan arabuluculukta gene kendileri uyuşmazlıklarını gideriyorlar. Bir de topluma barış geliyor. Yani mahkemelerde çok olaylar oluyor. Duruşmalarda avukatlar dövülüyor, taraflar birbirlerine giriyorlar. Arabuluculuk sisteminde hiç böyle şeyler olmayacak. Resmi arabulucular adliyede görev alacak, özel arabulucular.
Emin misiniz?
Evet, öyle umuyorum.
<laughs> Ben şimdi gözümde canlandırmaya çalışıyorum bir boşanma davasını.
Öyle umuyorum.
Ee, sıradan bir boşanma davasını. Hani sizi daha çok üçüncü sayfada böyle bulabiliriz gibi, ondan endişeleniyorum.
Ama o zaman arabuluculuk yapın.
Hani Türkiye'deki arabuluculuk e, sisteminin bir de öyle bir durum var. Yani bizde namus cinayeti diye bir şey var.
Doğru.
Yani insanlar öldürüyor ve e, indirime gidiyor.
Doğru.
Namus cinayetini öldürdüm, dur on yıl indirelim diyorlar. Yani böyle bir şiddetin kol gezdiği bir şeydeyiz, ortamdayız.
Doğru. Ama şiddet varsa zaten arabuluculukta gönüllülük ilkesi olmayacağı için arabuluculuk başarılı geçmeyecektir. Doğrudan mahkemeye gitmek gerekecektir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar.
Sevgili seyirciler, beş N Bir K'ya çok kısa bir ara verelim. Ardından sizlere dünyadan üç ayrı haber getireceğim.
Vodafone'un sunduğu Cüneyt Özdemir'le beş N bir K devam edecek.